Bizim o ikili tayfa <laughs> ördek yavrularının peşinden ayrılmıyorlar. Onları kendi yavrularımı zannediyorlar artık. Neyse o yavrum onlar da kaçıyor. Alıştılar artık gerçi onlara da. Hiç o ikisi onların yanından bırakmıyor. Gece gündüz <laughs> yavrum benim. Herhalde bir haftayı geçti. Hep peşindeler onların. Kendi kuluçkaya yatmadı kaz. Hiç yanlarından ayrılmadılar yavrum benim. Onlar nereye? Onlar da oraya. <laughs> Kara gitme sen. Karaya da kızar. O erkeği. Bak dişi de döndü. Yavruları, ördekleri koruyorlar hesapta. Siz onların annesi babası mı oldunuz ha? En başta çok korkuyordu ördek yavruları onlardan. Ama alıştılar da bir hafta 10 gündür artık böyle patada patada peşlerinde. Zarar vermediklerini de herhalde şey yaptılar. <laughs> Yavrum benim. Çok güzeller maşallah. Ya bak hiç kaçmıyorlar artık onlardan. Ben önce onları görünce nasıl panikliyorlardı ama onlar peşinde. Şimdi iyiler Allah'a şükür. <laughs> Anne baba geziyorlar öyle resmen. <laughs> Ay, beraber yemek de yiyorlar, her şeyi yapıyorlar maşallah. Kazlarda anaçlık çok güçlü yani. Kendi yatmadı tabii, enteresan kuluçkaya. Geçen sene de yatmamıştı o. İşte 2 yaşında şimdi zaten. Dişiyle erkeksi yaşıt zaten. Ama işte o makineden çıkmıştı bunlar. Onun için makineden çıkan kolay kolay yatmıyor kuluçkaya. Ay yavrum benim. Nasıl beraber mutlular ama. <laughs> Ördek yavruları iyice alıştı onlara ya. Büyüdüler ama maşallah geldiklerinden bu yana neredeyse iki katı oldular yani. Şurada 10 günde falan ördek çok hızlı büyüyor.